Tek başımıza mücadele etmiyoruz. Karşımızda fitnenin, hilenin, desisenin mevcutları var.
Attığı tweetle iki olayı gündeme taşıdı, faillerin en kısa sürede yakalandığını kamuoyuna açıkladı.
Kaynağında yok edeceğiz.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, iç karışıklık çıkarmak için yapılan iki provokasyonu sosyal medya hesabından duyurdu. Biri kiliseye yapılan saldırı, diğeri de Hrant Dink Vakfı'na yapılan tehditti.
Kuzguncuk'ta kilisenin haçını kıran provokatör 24 saatte, Hrant Dink Vakfı'na tehdit maili atan provokatör hemen yakalandı. Provokasyona izin vermeyiz. Türk polisine güvenin.
Kışkırtmaya mahal vermeden her iki olaydaki failler de yakalandı. Birkaç gün önce Üsküdar Kuzguncuk'ta kilise haçı kırılmıştı. Soruşturma kapsamında bir kişi gözaltına alınmıştı. Hrant Dink Vakfı ise 27-28 Mayıs'ta e-mail ile ölüm tehdidi aldıklarını açıklamıştı. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de Twitter hesabından Hrant Dink Vakfı'na gönderilen ölüm tehdidine ilişkin paylaşımda bulundu.
Vatandaşlarımız içindeki farklı grupları tehdit edenlerin ortak özelliğinin Türkiye düşmanlığı olduğunu tarihimizden çok iyi biliyoruz. Kullandıkları maşalar değişir, bunlar değişmez. Ama artık bu topraklarda operasyon yapamazlar.